Harabin yollarına kim çıkar bilmem yarına. Ne günahım vardı bilmem, düştüm senin ocağına, düştüm senin tuzağına. Ne günahım vardı bilmem, düştüm senin ocağına, düştüm senin tuzağına ey. Yar, yüreğimi yar, 10 defa yar, 1000 defa yar. Sana neden yaptın demem, ölsem bile gam yemem. Yüreğimi yar, 10 defa yar, 1000 defa yar. Sana neden yaptın demem, ölsem bile gam yemem. Nasıl sevdim biliyorsun, feryat ettim duymuyorsun. Al hançeri vur derine, bu yarada senden olsun, bu yarada senden olsun ey. Al hançeri vur derine, bu yarada senden olsun, bu yarada senden olsun. Oy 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 oy. Yar, yüreğimi yar, 10 defa yar, 1000 defa yar. Sana neden yaptın demem, ölsem bile gam yemem. Bu parça da tezkereci Veli Kayıkçı arkadaşıma gelsin. Saygılar.